Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar yığınına bakınca insan sanki iki farklı evrenin çarpışmasına tanıklık ediyor gibi hissediyor.
Kesinlikle.
Bir yanda James Webb Uzay Teleskobu var. Evrenin doğum anına, en derin sırlarına bakan o saf baş döndürücü bilimsel merak.
Hı hı.
Diğer yanda ise e, milyarderlerin roketleriyle başlayan uzay turizmi, asteroid madenciliği gibi hayallerle beslenen ve resmen kuralsız bir vahşi batıyı andıran yeni bir ticari altına hücum.
Tam olarak bu.
Bugünkü görevimiz de bu kaynaklar üzerinden sizi bu yeni uzay çağına dair bir tura çıkarmak. Yani evreni nasıl gözlemlediğimizden tutun, oraya kimlerin, neden ve nasıl gittiğine ve tabii bu yeni sınırda karşılaştığımız devasa risklere kadar her şeyi masaya yatıracağız.
Kesinlikle ve elimizdeki kaynaklar bu ikilemi mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor zaten. Bir yanda James Webb'in bulgularını bilim dünyasında yarattığı o sarsıntıyı anlatan makaleler var.
Evet.
Diğer yanda ise uzay turizminin ekonomisini, asteroidlerdeki o trilyon dolarlık değerini analiz eden raporlar duruyor.
Ve bütün bunların ortasında da işin karanlık yüzü var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Türkiye'nin Milli Uzay Programı gibi stratejik belgelerin yanında uzay hukuku, uzay çöpleri ve uzayın nasıl bir savaş alanına dönüştüğünü gösteren metinler var. Yani bugün sizin için hem yıldızlara bakacağız hem de yeryüzündeki hırsların o yıldızlara nasıl uzaldığını göreceğiz.
Harika bir çerçeve. O zaman hemen o yıldızlara bakan dev gözle başlayalım. James Webb Uzay Teleskobu. Kaynaklarda sürekli oyunun kurallarını değiştiren bir araç olarak geçiyor. Hatta biri onu zaman makinesi olarak tanımlıyor. Bu çok büyük bir iddia.
Öyle ama abartı değil.
Nedir bu zaman makinesi? Nasıl çalışıyor?
Şey, bu zaman makinesi benzetmesi tam olarak yaptığı işi anlatıyor aslında. Onu bu kadar özel kılan temel teknoloji, e, onun kızılötesi ışığa duyarlı olması.
Kızıl ötesi.
Evet, şöyle düşünün, evren sürekli genişliyor değil mi? Milyarlarca yıl önce evrenin ilk dönemlerinde bir galaksiden yola çıkan ışık size doğru gelirken içinden geçtiği uzay da genişliyor.
Hı hı.
Bu durum ışığın dalga boyunu bir lastik gibi uzatıyor. Gözümüzün gördüğü o normal ışık bu yolculuk sonunda o kadar esniyor ki artık bizim göremediğimiz kızılötesi spektruma kayıyor.
Yani kırmızıya kayma dediğimiz olay bu.
Tam olarak bu. İşte James Webb'in yaptığı şey bu yaşlanmış ve kırmızıya kaymış ışığı yakalamak. Bu sayede büyük patlamadan sadece birkaç yüz milyon yıl sonra oluşan ilk yıldızları ve galaksileri, yani evrenin kelimenin tam anlamıyla bebeklik fotoğraflarını görebiliyor.
Bu gerçekten akıl almaz bir şey. Teknik olarak da bir canavar gibi duruyor. Kaynaklarda altı buçuk metrelik altın kaplı bir aynadan bahsediliyor.
Tam bir mühendislik harikası. O altı buçuk metrelik ayna, Hubble'ın aynasından neredeyse üç kat daha büyük.
Üç kat.
Evet, bu da çok daha sönük, çok daha uzak cisimleri görebilmesi demek. Ve bu hassas aletin kendi ısısından bile etkilenmemesi gerekiyor. Bu yüzden onu güneşten koruyan tenis kortu büyüklüğünde beş katmanlı dev bir güneş kalkanı var.
Tenis kortu büyüklüğünde mi?
Evet evet, bu kalkan sayesinde teleskop uzayın o dondurucu soğuğunda eksi iki yüz yirmi üç derecede çalışıyor. İşte bu teknoloji sayesinde o inanılmaz netlikte ve derinlikte görüntüler alabiliyorsunuz.
Ve o görüntüler gelir gelmez anladığım kadarıyla ortalık biraz karışmış. Paylaştığınız makalelerden biri teleskobun ilk verilerinden sonra kozmologlar arasında bir panik havası estiğini söylüyor. Hatta bazı manşetlerde büyük patlama teorisi çürüdü mü gibi iddialar gördünüz.
Evet, o manşetler biraz...
Gerçekten de bildiğimiz her şeyi çöpe mi atıyoruz?
İşte burası çok kritik bir nokta. Hayır, çöpe atmıyoruz. Bu panik kelimesi biraz sansasyonel. Aslında olan şey bir panik değil, bir şaşkınlık ve heyecan. Sorun, büyük patlama teorisinin temelden yanlış olması değil.
Peki sorun ne o zaman?
Şöyle ki, James Webb evrenin ilk dört yüz beş yüz milyon yıllık dönemine baktığında bizim modellerimizin öngördüğünden çok daha büyük, olgun, düzenli ve parlak galaksiler gördü. Yani asıl şaşırtıcı olan şey büyük patlamanın kendisi değil.
Bir dakika, yani?
Sanki evrenin bebeklik fotoğraflarına bakıp bebeğin takım elbiseyle doğduğunu görmek gibi bir şey bu.
Takım elbiseli bebek, harika bir benzetme. Yani evrenin çocukluğu sandığımızdan çok daha hızlı ve olgun geçmiş.
Aynen öyle. Bu büyük patlamanın temel direklerini, yani evrenin genişlediğini veya bir başlangıcı olduğunu çürütmüyor. Ama galaksilerin nasıl ve ne kadar hızlı oluştuğuna dair zaman çizelgesini tamamen alt üst ediyor.
Anladım.
Bu da demek oluyor ki galaksi oluşum teorilerimizde eksik bir şeyler var. James Webb bize teoriyi yıkmamız gerektiğini değil, onu daha sofistike, daha detaylı hale getirmemiz gerektiğini söylüyor. Yani kitap yırtılmıyor, sadece bazı bölümlerini ve belki de girişini yeniden yazmanız gerekiyor.
Ve işin heyecan verici yanı, paylaştığınız bir diğer kaynağa göre bu tür bir bilime, yani evrenin o ilk dönemlerini kızılötesi ışıkla araştırmaya, yakında Türkiye'den de doğrudan bir katkı gelecekmiş.
Kesinlikle. Milli Uzay Programı belgesinde de adı geçen Doğu Anadolu Gözlemevi, yani D A G, tam da bu tür gözlemler için tasarlanıyor.
dört metrelik aynası ve kızılötesi gözlem kapasitesiyle James Webb'in yaptığı bilimin bir parçasını yerden, Erzurum'dan yapma potansiyeline sahip.
İnanılmaz. Yani James Webb bize evrenin en eski sırlarını fısıldarken bir yandan da kulağımıza başka, çok daha gürültülü bir ses geliyor. Yazar kasaların sesi.
Hah, evet.
Çünkü bu kaynaklara bakınca uzayın artık sadece bir keşif alanı olmadığı, dev bir pazar yeri haline geldiği çok açık. iki bin birde ilk uzay turisti Deniz Tito'nun yirmi milyon dolar ödediğini okuduğumda bunun tekil bir macera olduğunu düşünmüştüm ama artık durum çok farklı.
Hem de nasıl? O yirmi milyon dolarlık bilet aslında bugün yaşananların ilk tohumuydu. Değişimin anahtar kelimesi ise özelleşme. Uzay, on yıllardır NASA gibi devlet kurumlarının tekelindeydi ama Jeff Bezos, Elon Musk, Richard Branson gibi isimler tamamen değiştirdiler.
Oyunu değiştirdiler.
Özellikle SpaceX'in yaptığı şey devrim niteliğindeydi.
Evet, o okyanusun ortasındaki platforma dikey olarak geri inen roketlerden bahsediyoruz, değil mi? O görüntüler gerçekten bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibiydi.
Aynen öyle. Ve o görüntüler sadece görsel bir şölen değil, aynı zamanda bir ekonomik devrimin de habercisiydi. Yeniden kullanılabilir roket teknolojisi fırlatma maliyetlerini on kat, hatta bazı durumlarda daha fazla düşürdü.
Bu ne demek oluyor peki pratikte?
Bu da uzaya erişimini bir devlet bütçesi seviyesinden çok zengin bir insan bütçesi seviyesine indirdi demek oluyor. Sonuç olarak kaynaklarınızda da belirtildiği gibi Virgin Galactic yörünge altı bir uçuş için iki yüz elli bin dolara bilet satabiliyor. Bu pazarın iki bin otuza kadar her yıl yüzde yirmilere varan oranlarda büyümesi bekleniyor.
Ama bu sadece birkaç zenginin yerçekimsiz ortamda birkaç dakika süzülmesiyle ilgili değil, değil mi? Kaynaklarınız çok daha büyük, çok daha cüretkar bir hedefe işaret ediyor: uzay madenciliği. Gerçek bir altına hücum.
Kesinlikle. Turizm işin sadece vitrini, başlangıcı. Uzun vadede uzay ekonomisinin asıl motoru madencilik olacak. Kaynaklarınızda iki inanılmaz potansiyelden bahsediliyor. Birincisi, Ay'da bulunan helyum üç.
Helyum üç.
Evet. Bu izotop dünyada neredeyse hiç yok ama geleceğin temiz ve güvenli nükleer füzyon reaktörleri için mükemmel bir yakıt olabilir. Yani enerji sorununa kökten bir çözüm getirebilir. İkincisi ve belki de daha yakın vadede gerçekleşebilecek olanıysa asteroid madenciliği.
Bir saniye, bu rakamlar akıl almaz. Elimizdeki bir raporda Mayıs iki bin yirmi bir fiyatlarıyla bir tablo var.
Tipik bir metalik asteroitteki iridyumun gram fiyatı iki yüz iki dolar, platinin kırk dolar, altının ise elli dokuz dolar. Milyonlarca tonluk bir gök cisminden bahsediyoruz. Yani tek bir asteroidin değeri bazı ülkelerin G S İ H'sını aşabilir mi?
Aşabilir mi? Resmen aşar.
Bu, bu kelimenin tam anlamıyla jeopolitiği yeniden yazmak demek. Ama aynı zamanda kulağa inanılmaz tehlikeli geliyor.
Kesinlikle öyle. Trilyonlarca dolarlık bir servetin sahipsiz bir alanda durduğunu hayal edin. Bu, tarihteki tüm altına hücumları gölgede bırakacak bir potansiyel. Ve sizin de söylediğiniz gibi bu durum bizi kaçınılmaz bir soruya getiriyor.
Eğer orada trilyonlarca dolar havada uçuşuyorsa, şerif kim? Bu yeni vahşi batıda kuralları kim koyuyor?
İşte bu milyon dolarlık, hatta trilyon dolarlık bir soru. Ve cevabı oldukça endişe verici. Bu alanın temel anayasası, Soğuk Savaş'ın zirvesinde bin dokuz yüz altmış yedide imzalanan Dış Uzay Antlaşması.
bin dokuz yüz altmış yedi.
Evet, oldukça eski. O dönemin ruhuna uygun olarak çok idealist bir metin. Uzayı tüm insanlığın ortak mirası ilan ediyor, hiçbir ülkenin ayda veya başka bir gezegende egemenlik iddia edemeyeceğini söylüyor ve en önemlisi yörüngeye nükleer veya kitle imha silahları yerleştirmeyi yasaklıyor.
Kulağa harika geliyor. Peki sorun ne?
Sorun şu ki bu antlaşma bin dokuz yüz altmış yedide özel şirketlerin uzayda madencilik yapacağı veya binlerce küçük uydudan oluşan mega takım yıldızların olacağı bir dünya hayal edilmeden yazıldı. Günümüz gerçekleri karşısında devasa boşlukları var.
Mesela.
Mesela özel bir şirketin bir asteroitten çıkardığı maden kime ait? Antlaşma bu konuda sessiz. Konvansiyonel silahlar sessiz ve belki de en acil ve somut tehlike olan uzay çöpleri konusunda da tamamen yetersiz kalıyor. Kısacası yirmi birinci yüzyılın sorunlarını yirminci yüzyıldan kalma bir antlaşmayla çözmeye çalışıyorsunuz.
Uzay çöpleri, bu terim kulağa biraz zararsız gelse de paylaştığınız kaynaklardaki anlatımlar hiç de öyle değil. Sizin için en çarpıcı rakam neydi bu konuda?
Benim için en çarpıcısı hızları. Saatte yaklaşık yirmi beş bin kilometre.
yirmi beş bin.
Evet, bu bir tüfek mermisinden on kat daha hızlı demek. Kaynaklarda da belirtildiği gibi bu hızda bir boya zerresi bile uydunuzda bir krater açabilir, bir somun cıvatası ise uydunuzu tamamen yok edebilir.
İnanılmaz.
Avrupa Uzay Ajansı'nın otuz binden, NASA'nın ise yirmi yedi binden fazla büyük enkaz parçasını radarla takip ettiğini düşünün ve bunlar sadece takip edilebilenler. Milyonlarca daha küçük parça var.
Bir boya zerresinin bir mermiye dönüşmesi, bu çok güçlü bir imge.
Ve sorun sadece kaza riski değil, değil mi? Kaynaklar bunun bir zincirleme reaksiyona, Kessler sendromu denilen bir kabusa dönüşebileceğinden bahsediyor.
Kesinlikle. İşte en büyük kabus bu. Bir çarpışma binlerce yeni enkaz yaratıyor. O enkazlar yörüngedeki diğer uydulara çarpıp daha fazla enkaz yaratıyor ve bu bir çığ gibi büyüyor.
Ve sonunda
Sonunda alçak dünya yörüngesini o kadar tehlikeli hale getirebilirsiniz ki, on yıllar boyunca uzaya güvenli bir şekilde bir şey fırlatmak imkansızlaşır. Kaynaklarınızdaki iki bin dokuzda bir Amerikan ve bir Rus uydusunun çarpışması bu kabusun küçük bir provası gibiydi. O tek bir olay iki bin üç yüzden fazla yeni enkaz parçası yarattı.
ve bazıları bu enkazı kasten yaratıyor. Kaynaklardan birinde Çin'in iki bin yedide yaptığı bir anti-uydu silahı testinden bahsediliyor. Bu bir kaza değil, kasıtlı bir eylem.
Aynen öyle. O tek bir test yörüngeye üç bin beş yüzden fazla büyük enkaz parçası saçtı ve o enkaz bulutu hala orada, herkes için bir tehdit. Hatta iki bin on birde Uluslararası Uzay İstasyonu'nu o kadar ciddi tehdit etti ki istasyondaki astronotlar her an tahliye olabilmek için Soyuz kaçış kapsüllerine sığınmak zorunda kaldı.
Bu da bizi uzayın karanlık yüzünün bir diğer boyutuna getiriyor sanırım.
Aynen, uzay artık potansiyel bir savaş alanı.
Yani anti-uydu silahları, yani ASAT'lar artık bilim kurgu değil, gerçek.
Maalesef gerçek. Bunlar yerden fırlatılan ve uyduları parçalayan füzelerden, uyduların optik sistemlerini kör eden lazerlere kadar çeşitlilik gösteriyor. A B D, Rusya, Çin gibi güçlerin bu teknolojileri geliştirdiğini biliyoruz.
Hı hı. Şunu bir an düşünmenizi istiyorum. Modern dünya uydulara ne kadar bağımlı? G P S olmadan navigasyon, bankacılık işlemleri, hatta elektrik şebekeleri bile durabilir. Haberleşme, hava durumu tahmini hepsi uydulara bağlı.
Her şey.
Bu mutlak bağımlılık uyduları inanılmaz değerli ve aynı zamanda inanılmaz hassas askeri hedefler haline getiriyor. bin dokuz yüz altmış yedi Antlaşması'nın bu konvansiyonel silahlar hakkında tek kelime etmemesi, bugün karşı karşıya olduğumuz en tehlikeli hukuki boşluklardan biri. Yani elimizde şöyle bir tablo var. Bir yanda evrenin sırlarını çözen inanılmaz bir bilimsel atılım, diğer yanda trilyon dolarlık bir ekonomi ve tüm bunların ortasında kuralsız, tehlikeli ve giderek askerleşen bir arena. Bu küresel resmin içinde paylaştığınız Milli Uzay Programı belgesine göre Türkiye'de bir yer edinmek istiyor. Türkiye'nin stratejisi ne?
Türkiye'nin stratejisi bu yeni çağda pasif bir izleyici olmak yerine masada oturan aktif bir oyuncu olmak üzerine kurulu. Programda öne çıkan birkaç temel hedef var. Birincisi ve en önemlisi bağımsızlık.
Bağımsızlık,
Tıpkı SpaceX'in yaptığı gibi başkasına ihtiyaç duymadan kendi uydunuzu kendi roketinizle yörüngeye yerleştirebilmek, Roketsan'ın yürüttüğü mikro uydu fırlatma sistemi yani M U F S projesi ve başarıyla test edilen sonda roketleri tam olarak bu uzaya bağımsız erişim hedefine yönelik adımlar. Kendi anahtarınızın olması gibi bir şey bu.
yani kendi kaderini tayin hakkı bir nevi. Başka hangi alanlar öne çıkıyor?
İkincisi katma değerli üretim. Türkiye, TürkSat ve Göktürk uydularıyla zaten önemli bir tecrübeye sahip. Ama hedef, TürkSat altı A gibi uyduları tamamen yerli ve milli imkanlarla üretip bu teknolojiyi ihraç edebilen bir ülke olmak.
Hı hı.
Üçüncüsü, daha önce de bahsettiğimiz gibi bilimsel katkı. D A K teleskobu bunun en somut örneği. Ve son olarak tüm bunları taçlandıran insan faktörü. Bir Türk vatandaşını bilimsel bir misyonla uzaya gönderme hedefi hem bir ilham kaynağı hem de bu alandaki teknolojik yetkinliğin bir göstergesi olarak programda yer alıyor. Yani Türkiye bu vahşi batıda kendi yolunu çizmeye çalışıyor.
Evet. Bugünkü derinlemesine incelememizin sonuna gelirken paylaştığınız kaynaklardan ortaya çıkan resim gerçekten de baş döndürücü. Bir yanda James Webb'le evrenin en temel sorularına yanıt arayan, ufkumuzu genişleten o muhteşem bilimsel macera var.
Evet.
Diğer yanda ise turizmden madenciliğe, yeni bir altına hücumun getirdiği o agresif ticarileşme, jeopolitik gerilimler, askerlileşme ve hepimizin başını ağrıtan uzay çöpleri sorunu duruyor.
Tüm bu noktaları birleştirdiğinizde insanlığın bir yol ayrımında olduğunu görüyorsunuz. James Webb'in vaat ettiği o inanılmaz bilimsel potansiyel ve yeni uzay ekonomisinin fırsatları, ne yazık ki modası geçmiş kurallar, büyüyen fiziksel tehlikeler ve askeri tehditlerle dolu bir ortamda yeşermeye çalışıyor.
Yani bir zamanların ortak mirası.
Bir zamanlar insanlığın ortak mirası olarak tanımlanan o sonsuz boşluk, bir sonraki büyük çatışma alanına veya yörüngemizi saran dev bir çöplüğe dönüşme riskiyle hiç olmadığı kadar karşı karşıya.
Kaynaklarınızdan biri, bin dokuz yüz altmış yedi Dış Uzay Antlaşması'nın insanlık daha Ay'a ayak basmadan önce oraların yağmalanmasını önlemek için yazıldığını hatırlatıyor. Şimdi o antlaşmadan elli küsür yıl sonra özel şirketler Ay'da ve Mars'ta üsler planlarken, devletler yörüngede silah denemeleri yaparken, bu derinlemesine incelemeyi size şu son düşünceyle bırakmak istiyoruz. Uzayın barışçıl ve paylaşılan bir alan olduğu fikri, yirminci yüzyıldan kalma naif bir hayal miydi ve bu hayal yirmi birinci yüzyılın acımasız gerçekleri karşısında ayakta kalabilir mi?
Belki de en önemli soru şu. Çok geç olmadan bu yeni vahşi batı için hangi yeni kuralları yazmamız gerekiyor?